Hocam hoş geldin. Yeni ek ders modülünde egzersiz ve destek eğitim veri girişleri nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Sol taraftan geldim. Ek ders modülü dedim. Tekrar ek ders hesaplama işlemleri. Ortada bulunan ek ders hesaplama işlemleri ekranına girdim. Aşağıya biraz çektim. İlgili personelimi buldum ve listele dedim. Biraz daha sayfayı çektim. Sol tarafta ek ders ekle var. Buraya geldim. İlk önce biz egzersizi yapalım. 108 numaralı. Tekrar geldim. Egzersiz yazdım. Ne zaman başladın diyor. Örneğin 3 Mart'ta olsun. Ne zaman bitireceksin? Atıyorum tamamen 24 Mart'ta olsun. Geldim pazartesiye. Şuraya 2 dedim. İstersen elinle de yazacağım. Şöyle 4 saat verdin. Buraya da gelip açıklama olarak egzersiz yazdım. Sonra buraya gelip ekle dedin. İşlemi bitirmiş olduk. Bakalım aşağı inelim. Bakın burada. Hocam ben bunu yanlış yaptım. Tekrardan silmek istiyorum. İsterseniz hepsini tek tek sağa tıklayıp sil diyebilirsiniz. İsterseniz toplu silmeden gelip tekrar buradan egzersizi seçip buradan egzersiz deyip başlama tarihi 3 Mart atmıştı. Sil dedik. Hepsini silmiş olduk. Şimdi bu neydi? Bu egzersizdi. Gelelim destek eğitim. Buraya geldim. %25 fazla gündüz 103 numaralıyı seçtim. Ders görevi destek eğitim. Yine evde eğitim veya hastane sınıfınız varsa bunları da yine aynı şekilde buradan girebilirsiniz. Destek eğitimi girdim. Yine bu da 3'ünde başlamış olsun. 27'sinde bitmiş olsun. Pazartesi 2 diyelim. Çok fazla uzamasın. Şöyle yazdım buraya da destek eğitim. Sağ taraftan ekle dedim. Bunu da eklemiş oldum. Bakalım nerede? Bakın destek eğitim dağıtmış oldu. Tekrar söyleyeyim. Silmek istiyorsan sağa tıkla istersen veya toplu silmeye gel. Buraya tıkla. Bunu tıkla. Egzersizi düzeltiyorum. Destek eğitimi seç. 3 Mart'ı bul. Sil de hepsini silmiş oldun. Konu bu kadardı hocam. Umarım faydalı olur. Faydalı bulursanız da arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.